Merhabalar, ismim Suna. Emekli hemşireyim. Biraz ganolardan sonra çok fazla artist takılıyorum. <laughs> Kaç gösteriyorum falan diyormuşum. Bundan 5 yıl önce 140 kilo, 4 çocukla terk edilmiş bir hanımdım. Şu an üçüncü kez evlenmek üzere nişanlanmış durumdayım. <laughs> Hep bekarım diyordum. <laughs> Nişanlım, kaynım da burada, kendileri çekimde. Nişanlım tanıştığımızda 3 paket sigara içiyordu. Yani ben de sonuç çok, hangi birini anlatayım dedirtecek cinsten.
Anayın anlat.
Sağlıktan gelme olduğum için de çok ciddi adapte oldum yani. Ürünlere çok güveniyorum. 3 paket sigara içtiği için dedim ki he, üçüncü kocayı alıp da sonra bir ha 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 hı hı, yoğun bakımdaki o dedeler gibi seninle uğraşamayacağım dedim. Gano yoksa ben yokum dedim. Ganolara başladı. Akciğerleri ve balgamları için başladı. Ondan sonra şöyle 5-7 gün geçmeden çayla falan beni lavaboya çağırdı. Dedi benim dedi sana anlatmadığım bir rahatsızlığım daha vardı. Üreme yollarıyla ilgili artık bu genetik gelişimle ilgili bir anatomik bozukluk denilen idrarını tamamen boşaltamayacağı bir rahatsızlıkmıştı. Ve dedi ki ben belki bebekliğimden beri ilk kez idrarımı bu kadar rahat yapıyorum gibi bir sonuçla karşılaştık. Daha sonra da başka günler sık sık beni lavaboya çağırıp çıtır çıtır dökülen taşlarını yaşadık. Annem 40 yıldır, 9 yaşımdan beri annemin nefes alamayışı ve evin etrafında gezdirmelerle meşgulümdür. Bazen de derim ki anneme hemşire olarak sana yetemedim falan derim. 3 yıl önce falandı İrfan abiyle reçeteyi ayarladık.
Reçete.
Anneme reçete pardon. <laughs> Yani beni sağlıktan geldi. Ayarladık, kullandırıyorum. Sütlü çaya falan bir şeyler koyuyorum. Kapsülleri döküp içiriyorum. Hatta erkek kardeşime daha sonra şikayet etti. Benim aritmim var, kalp aritmim var yani nabız bozukluğu. Bana kahve içiriyor kardeşim diye. Çünkü bir akşam çok kötü fenalaştı ve ben aynı anda hem İrfan abiyi ve hem göğüs doktorumuzu arıyorum. 112'yi çağırayım mı? İrfan abi annem çok fena diye. Eskiden böyle çinko tabaklar olur. Hani çinko tabak dolusu gibi lavabomuz böyle kanlı balgamla doldu. Öksürdü ve attı. İrfan abi bana dedi ki 112'yi aramana gerek yok. Annen rahatlamış, dozajı azalt. Yine ben dozaj tıptan konuşuyorum. Yani ayrıca ben tabii çok eğitim meraklısı bir insanım. Çok sertifikasyonla mesleklerim var. Kibarcası toplum ortamında üreme danışmanlığı da bunlardan biri. TikTok'ta Suna Salim diye eğitim videolarım var. Eskiden bir fındık reklamı vardı. Hani uykusuzluğa, sinir bozukluğuna aganigi naganigi dediği gibi ben hemen ürünlere yeşil kahvemiz, Excellium ve Kordi ile danışanlarıma Şimdi şurada bir iki cümle daha sıkmadan sizi. Üreme sorunları, yani ben ebelik, anne destekçiliği bir sürü yani şeyim var, branşım var. Üreme sorunları pandemiden önce %30-40 arasıydı ülke çapında. Özellikle erkek nüfusumuzda. Tabii ki kadınlarımızda da infertilite, kısırlık şeklinde var. Pandemiden sonra çok fazla arttı. Aşılardan sonra ve korona geçiren insanlarda bunu yakinen tanık oluyorum. Ama ben ürünlerime güveniyorum. Çok da güzel para kazanıyorum. Ayrıca danışmanlıktan. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Evet.